Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine yurt içiyle başlayalım. Cuma günü e, enflasyon, sektörel enflasyon beklentileri yayınlandı. E, enflasyonda nereye gelmişiz onlara bir bakalım öncelikle. on iki ay sonrası için yıllık enflasyon beklentisi piyasa katılımcıları için bir puan arttığını gördük. yirmi beş nokta altıya geldi. E, reel sektör için kırk bir nokta yediye yükseldi. Hane halkı için hane halkının değişmemiş olduğunu görüyoruz. elli dokuz nokta otuzda yer aldığını gördük. Yine yirmi dört Nisan'da analitik bilançoya göre rezervlerde çok sert erime görmüştük. altı nokta dört milyar dolarlık bir erime var. on bir milyara geri çekildi swap hariç net rezervler. Burada geri çekilmenin altın fiyatlarının geri çekilmesiyle ilgisi var. Oradaki etkisi altın iki buçuk üç milyar civarındadır. Yine on sekiz Nisan haftasıyla biten para banka istatistiklerini takip etmiştik. Burada menkul kıymet tarafına bakacak olursak yabancının çıkışının devam ettiğini gördük. Özellikle tahvil ve Eurobond tarafından. Tahvilde bir milyar dolarlık bir çıkış var. Eurobond'da da yedi yüz milyon dolarlık bir çıkış olduğunu görmüştük. Yani aslında on dokuz Mart'tan sonra ciddi anlamda T L cinsi varlıklara ilginin azalmaya e, yeniden ilginin azaldığını görüyoruz. Bu ilgi yeniden geri gelir mi? Bununla ilgili işte Cuma günü S and P'den bir not değerlendirmesi geldi. Onlar da B B eksi olarak korudu aslında not görünümünü. İç ve dış kaynaklardaki işte riskten, e, riskleri işaret ettiler. Yine sıkı para politikasında dengeleyici olacağını belirtmişler e, raporda. Yine bilançoları takip ediyoruz bu dönemde. Akbank'ın bilançosunu takip ettik. İlk banka bilançosuydu. Gelen ilk iki bin yirmi beş ilk çeyrek için. E, piyasa beklentisinin üzerinde net kar açıkladı. on iki nokta dokuz milyar beklenirken on üç nokta yedi milyar net kar gelmiş oldu. Net faiz marjı iki nokta üç, öz kaynak karlılığı da yüzde yirmi üç seviyesinde gerçekleştiğini söyleyelim. iki bin yirmi beş yılı için banka öz kaynak karlılık hedefini yüzde otuz olarak korudu. Yine Yapı Kredi yatırımın bir bugün bir değerlendirmesi vardı. Öz kaynak karlılık beklentisini Akbank için yüzde yirmi altıya indirmişler. Yine sermaye maliyetini de yüzde otuz ikiden yüzde otuz beşe yükseltmişler ve hedef fiyatta revize etmişler. seksen iki lira önceki hedef fiyat, şu anki hedef fiyat altmış sekiz lira olarak revize etmişler. Ee, Arçelik'te de bilanço açıklaması vardı. Arçelik'te yedi yüz kırk milyon e, net zarar beklenirken bir nokta altı milyarlık net zarar açıkladı. Burada net zararın e, önemli bir kısmı kur farkı ve faiz giderinden karşılandı, e, faiz giderinden kaynaklandığını söyleyebiliriz.
Cuma günü yine ayrıca şey açıklandı. Merkez Bankası'nın on yedi Nisan toplantısının özeti açıklandı. Burada özellikle gıda fiyatlarına atıfta bulunulduğunu gördük. yirmi Mart haftasında yaşanan finansal e, piyasalarda yaşanan gelişmelerin enflasyon gör-, görünüm açısından e, risklerini değerlendirdikleri e, açıklamalarında bulunmuşlar. Bunları gördük. Global tarafa bakacak olursak e, özellikle Trump ve tarifelerle ilgili olumlu açıklamaları takip etmiştik geçtiğimiz hafta. E, yine bu hafta başlarken de hafta sonu Japonya ile anlaşmaya yakın olduklarını, yine üç dört hafta içerisinde birçok anlaşma yapacaklarını söyledi Trump. E, Çin'den de aslında bu Bloomberg'de çıktı bu haber. yüzde yüz yirmi beşlik vergi konusunda e, bir geri adım atılacağı konusunda, e, geri adım atılabileceği haberlerini gördük. Bu gelişmeler olumluydu. Ee, yine Papa Francis'in e, cenazesinde Trump ve Zelenski bir araya e, geldi. Bunun ardından Trump e, Rusya ve Putin'e yönelik sert açıklamalarda bulundu. Rusya'ya daha ağır, daha, daha ağır yaptırım sinyalleri geldiğini gördük. Ee, Pakistan ve Hindistan arasında gerilimin devam ettiğini söyleyebiliriz jeopolitik riskler anlamında. Burada bin dokuz yüz altmış tarihli Indus Suları Anlaşması'nı Hindistan askıya aldı. Bu Pakistan için çok önemli. Çünkü ekonomide ciddi tahribat yaratabilir e, bu anlaşmanın bitmesi. Şu an için varlık sınıflarına etkisi var mı jeopolitik risklerin desek, dersek yok. E, A B D endeksleri Cuma günü pozitif tamamladılar. Nasdaq bir nokta yirmi altı, S and P'de sıfır nokta yetmiş dört ile günü tamamladı. Aslında iki Nisan'dan bu yana e, S and P'de çok sert düşüş görmüştük. Tüm kayıpları geri aldığını söyleyebiliriz iki Nisan'dan bu yana. Altın fiyatlarında e, hareket üç bin üç yüz desteğinin altında devam ediyor. üç bin iki yüz doksan bir dolar seviyelerine devam ediyor. Burada öne-, burası üç bin üç yüz seviyesi önemli. E, Merkez Bankası'nın alımları devam ediyor, Merkez Bankası'nın alımları, ama çok sert yukarı yönlü gitmiştik. Burada düzeltme hareketinin iki bin dokuz yüz üç bin bandına kadar olabileceğini söyleyelim. E, D X Y tarafı doksan dokuz elli, orada önemli bir değişiklik yok. Euro dolar bir on üç yetmiş dörtten haftaya başlıyor. A B D on yıllıklarına bir miktar giriş var. Orada da faizler dört yirmi beş seviyesine kadar geri çekilmiş durumda. Benim bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.